Lozin sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu abi?
Ha, geliyor geliyor. Benim sesim geliyor mu abicim?
Geliyor abi.
Nasılsın, iyi misin?
Geliyor abi. İyidir abi, böyle insanlarla uğraşıyoruz. İşte hep aşağılıyorlar.
Ya öyle yapacak bir şey yok canım.
Alıştık abi.
Sen bak, ben sana ne yapayım biliyor musun? Benim hesabıma girmek ister misin? Bu hesapla oynamak ister misin?
Ne yapalım? Abi, kim istemez ki abi,
Sen Discord kullanıyor musun?
kullanıyorum abi.
Bak Discord'da Rohan 2837. Rohan hashtag 2837. Beni eklesene.
Bir saniye abi.
Ekle beni. Sen beni ekle, ben geliyorum.
A few moments later.
Abi,
Kardeşim selamünaleyküm.
sesim geliyor mu abi?
Geliyor, benim sesim geliyor mu?
Aleykümselam. Geliyor abi. Abi çok